Hello bebişler. Bugün sizlerle birlikte annemin aldığı gratisten poşeti açıyoruz. Ama içinde başka birilerinin aldığı şeyler de var. Ama iki tane var. Şimdi ilk önce test edeceğimiz Dalin almış annem. Köpürtmüyor. Belki. Arkadaşlar Dalin'i sıkmasam olur mu şimdi çalkaladım. Çalkaladım köpürttü. Dalin sıkılmıyor. Aman korktum. Heh, şimdi sıkılacak galiba. Arkadaşlar Dalin'i sıktım. Şimdi köpürecek mi ona bakıyoruz. Çok saçma bir deneyim yapıyoruz. Apati apati apati. Bakalım ne kadar köpürecek. Bu kadar mı? Ellerim bembeyaz köpük oldu. Ben canavar köpük. <laughs> Bakın ellerim bembeyaz köpük oldu. Ee, ben videodayım da.
Ama işlere gör. Ha tamam. Nasıl oldu? Şimdi
Ee, annem aralarını temizledi Yavuz da sen gidecek mi?
arabaya gidip geleceğim ya. Senin gelmene gerek yok.
Baba iki kere mi gidip geldi?
Yok, bir kere gideceğim şimdi.
Ha tamam. Bunu denedik şimdi.
Gel oğlum.
Sırada rujlar var. Bir sürü ruj. Dinleyeceğiz. Nerede açılıyor? Yeri bulamadım. Elim acıdı. Açılacak yeri nerede bunun? Neyisini alamadım. Bir sonuç alamadım. Neyisini alamadım. Bağlamışlar ölümüne. Ölümüne bantlamışlar. Açılsana artık. Hadi. Hadi yavru eşek. Hadi aç. Oh sonunda. Yani iki saattir açmayı deniyorum. Stop arkadaşlar. Arkaya geçeyim.
Bir tanesini al. Arkadaşlar hepsini denemeyeceğim. Sadece bir tanesini deneyeceğim. Çünkü hepsini denersek vakit kaybederiz. Mük oldu. Çok da e, beklediğim gibi başarılı çıkmadı ama yine de güzel oldu. Kapatalım. Aa, ters tak ay koydum. Düz koyayım şöyle. Ah, kapattım tamam. Bu ne? Oje çıkarma men Oje çıkarma mendili. Benim de ojelerim var. Ayaklarımda da var. Ayaklarımda da var. Bir tanesini video için çıkartırız. Mendiller böyle ama bir sürü var. Yani markası neymiş? Benri'ymiş markası. Alıyorum Benri'yi. Mendili. Mendil verdim. Pardon. Çok pardon arkadaşlar. Aşırı pardon. Vay anasını, oyuna mı geldim? Efendim işitmedim. Performansı nasılmış bakın. Oje. Ay anasını. Ama oje siliniyor. Ben bunu ıslak mendille yapar mıyım acaba? Para vermemize gerek var mı acaba? Şöyle normalde gördüğünüz gibi oje böyleydi. Vallahi yeniden süreceğim sizin için o şeyi, ojeyi. Yapıyorum diyecek. Oo, oje silinmiş. Arkadaşlar al alabilirsiniz. yüzde yüz beğenilir bir şey. Oje silinmiş yani. Onlar da içinde kalanlar böyle içine de sürüyormuş. Nasıl beceriyorsun derseniz şunlar falan ben ojeyi alıyorum, içine sürüyorum. O yüzden böyle.
Mendilimizi, çöpümüzü biriktiriyoruz burada. Bakalım başka ne varmış. Bakalım ben kutlamıyormuşum. elli faktör varmış. Benim burama güneş lekesi çıkmış. Tüh! Tırnağım kırılıyordu. Evet. Kalbim. Ah, benim. Niye açılmıyorsun benim canım? Vay anasını oyunama. Geldim. Efendim. İşitmedim. Bana bir şey. Ne dedin? Arkadaşlar ben bunu ben, ben bunu açıp geleyim. Arkadaşlar açıp geldim. Şimdi çalkalayıp yapacakmışız. Yani yapacakmışız. Spreyle şöyle. Sıkılmıyor. Allah. Şimdi dinliyoruz. Kuş manyaklaşmış gibi görünüyor. Anladınız siz orayı. Güzel oldu.
Nasılsın?
Kapağı kapatmaktan daha çok yaparak şöyle uçurdum. Sen gel buraya. Son kez bu var. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Anacım almış. Nereden açıyor? Açma yeri var mı? Tırnağım kırıldı. Tırnağım kırıldı. Hani kalbim kırıldı, tırnağım kırıldı. Evet, çıkmaz sokak çıkış yolunu bulamıyoruz. Herkes çekilsin lütfen, çıkış yolu yok. Heh, okey. Asmır çık çık çık. Bismillah. Bismillah. <laughs> Çok mutluyum da niye açılmıyor? Hiç mutlu değilim. Artık değilim. Açıl seni döverim, anladın mı? Pepe. Pepe hani e, kalbim kırıldı kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Bu Pepe bu bana hiç inanmadı. Sohbet atma. Hani, sohbet açmak için yapıyorum. Hadi. Artık açılır mısın? Bütün midemi bu yuttu ya. Pardon, ben yuttum. He. İşte akıllı ol. Usludur. Anladın? Anladım da ben nereye açtım? Oh! Sese hayran kaldım vallahi. Cart curt. Bakın arkadaşlar sesini. Herkes sussun ve sesi dinlesin. Geliyor mu ses bilmiyor. Çünkü kaplumbağa deden. Herkes sussun ve sesi dinlesin. Oh, sonunda açtım. Oh. Elimden niye koyuyorum? Açıl gratis. Ne? Bunu açınca altından çıktı. Ha, gratis. Anam çık artık. Bunu gratisten aldı. Bu farklı. Açılır mısın Pepe? Bunun açılmaması sayesinde çöp ettim. He. Oo, çok parlak. Şöyle deniyorum. Oh my God. Simli. Wow.
Elimi boyadım. Tamamen elimi boyadım şimdi. Nasıl çıkacak bu? Neyse videonun sonunda bakarız, böyle kaldım. Bununla kaldım. Şimdi işte favoriler. Bu ne? Bunları, bunu Saadet teyzem aldı. Saadet teyzuşko aldı bunu. Açıl kırıldı. O. Ne alaka be? Ha, bunu nereden açacağım? Ay. Açıl artık da. Açıl artık da. Baba! Gelir misin? Açamadım. Videodasın şu an.
Tamam.
Çıkıt çektim. Baba ben bunu fazla denemeyi abarttım sanki. Şeyi şunu.
Öyle bir şey söyleyeceğim. Bunu bence annene bir göster gel. Ben bir gösterip geleyim mi annene?
Neyi?
Nasıl açılacağını.
Okey.
Ben çünkü patlatmam lazım.
Arkadaşlar o sıraya kadar videoyu durduruyorum. Şaka şaka durdurmuyorum tabii ki de. Fazla abarttım ya. Onu oje çıkart şeyle silemem mi? Silemem. Islak mendil alacağım. Arkadaşlar hem ıslak mendil aldım sildim. Hem de bunu babam açmış. O çilek çilek çok tatlı. Kafeteryan. Muhteşem muz. Pardon da buraya kim yedi acaba? Burası yenilmiş şu an. Buraya kim ısırdı acaba? Oy. Bu da kutusu arkadaşlar. Arkadaşlar burası kutusu da tam kahve değil mi? Şöyle açıyorsun çırt. Açıyorum. Bu da kutusu. Şey kıllanmasın falan diye kutusuna koyuyorsun, kapatıyorsun da. Abarttı <laughs> sanki. Bunu açıp sıkıp denemem lazım. Ah. Woohoo! Parti yapıyorlar şu an içeride. Pıt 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 pıt. Bütün yüzüme de süreyim sürmüşken.
Bombardino ejder e, bilmem ne bilmem ne Tino. Evet. Suratıma banana boya yaptım. Şaka şaka. <sighs> Attım içine. Kapatıyorum kapağını. Espressiona signora. Karıştırıyorum. Açıyoruz. Bunu kenara koyalım. Son ürünümüz. Abarttım sanki. Bunu da Saadet Teyzoşkom aldı. Bunların ikisini Saadet Teyzoşkom aldı. Evet, ikisini Saadet teyzem aldı. Bu da arkadaşlar şey, şöyle içine eline geçirip tık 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 yapacak şey. Burada lollipop falan filan. Burada figürler var, alın diyor. Şeker taşı. Şöyle muhteşem. Duygularım. <laughs> Yiyeceğim biraz sonra bunu. Açamadım diye. Ah. Ama açıl. Susam açıl. Lan açılsana manyak. Elim ağrıyor. Elim ah. Ah. Niye açamadım ben bunu? Üstüme sileyim elimi. Heh. Heh. Oh. Maşallah açtık. Sonunda. Şöyle kalbim kırıldı. Çok meraklıyım ben. Ne zamandır bunu istiyordum. Oh my god. Oh my. Oh my is perfect.
Şöyle geçirdim elimi. Tık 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 tık. Veya iki elimle geçirip tık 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 tık. Bir elle hiç olmaz. Tık. Aha. İki elle tık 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 yapabilirsin. Dört elle. Pardon, dört parmakla yapabilirsin. Üç parmakla yapabilirsin. Üç parmakla en güzel bence. Şimdi şunu sıkmam gerekiyor. Üstüme de gelmiş. Eyvah. Arkadaşlar. Şunu açıyorum ben. E, Saadet teyzemin aldığı şu vardı ya, bunun içine bunu da koyuyorum. Bu da mikrop kapmasın yani. Arkadaşlar koydum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.